Hı hı.
Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz? Bugün e, değişik bir roleplay sunucusu tanıtacağız. Sunucu yeni açılmış sanırım. Victoria Roleplay arkadaşlar sunucumuzun e, şeyi adı.
Adı.
<laughs> E, gerçekten güzel bir sunucu. Ben ben, <laughs> ben birazcık baktım, inceledim. E, meslekler falan efsane. E, bugün yanımda Ömer abi var. Ömer abiyle birkaç şey e, meslek falan tanıtacağız. Hoş geldin Ömer abi.
Hoş bulduk Kaan kardeşim benim. Selamlar arkadaşlar. Ben namı değer Ömer Kandemir. Oyunda Mustafa Kaleli olarak canlandırıyorum karakterimi. Buyur Kaan kardeşim, istiyorsan videoya buradan doğru başlayalım.
Aynen abi.
Aynen.
Ee, a
Tamamdır. Gel bakalım. Şimdi neleri tanımak istiyorsun? Bana onları söyle. Ya bu arada sunucunun admini değilim arkadaşlar. Yanlış anlaşılmasın. Ne öğrenmek istiyorsun? Meslektir, neler yapılır, neler yapılmaz sana.
Hı.
Ben onları şu an kendine sunayım istiyorsan.
Tamam. Abi şimdi hangi meslekler var?
Abi
Önce bir ondan başlayalım.
şu an meslekler olarak e, benim bildiğim üzerince otobüs e, mesleği var. O galiba durak başına ücret veriyordu. Çöpçülük mesleği var. Çöpçü on K veriyor. E, betonculuk meslekleri falan vesaire her şey mevcut şu an sunucumuzda. Sunucumuzun ilk açıldığı gün on beş on iki kişiydik. E, sunucu tutmaz falan diyordu. Ondan sonra sunucumuz e, bugün on iki kişi ama akşamleyin tabii. Sabahleyin çok etkinlikler yapılıyor vesaire. Nasıl diyeyim size? R P artı etkinliği yapıldı bugün. Etkinlik demeyelim de R P sınavına sokuldu herkes. E, R P yani roleplay güzel olanlar. Böyle R P artı şeyi aldı. E, belki bir dahaki zamanı olursa server'a gelip siz de sınava sokulup R P artı rozetini alabilirsiniz ve Kaan kardeşim bir tablo gösterirsen orada isminiz altın olarak çıkıyor R P artı aldığınızda. Ve e, yarış eventleri bir milyon ya, yani şu an serverımız medium kalitede olduğu için e, serverımızın giriş parası yüz elli bin lira. E, şöyle bahsedelim. Aa, benim bu arada polisten aranmam var, çaktırma Baran, ay Baran diyorum Kaan'cığım.
<laughs>
Kırmızı alarm kaçırdım <laughs> seni izi buradan.
Aynen.
Ondan sonra arkadaşlar ne diyordum lan ben? <laughs> Unuttum bak. Her neyse serverımız e, dediğim gibi medium roleplay olduğu için giriş parası yüz elli bin lira. Silah fiyatları Colt ve Deagle e, şu anda Aa, duyuru geldi.
Ee, Deagle'la Colt bir milyon. Ee, iki milyon olarak ne vardı? Hemen size sunmak istiyorum. Bir saniye lütfen.
Ee, arkadaşlar bu arkadaşlar bu e, bu ar bu arada şunu da söyleyeyim.
Bu soru... Ah, dinliyorum ben. Sen konuş.
Ee, şey donate almak isterseniz slash market yazarak ulaşabilirsiniz. Gerçekten fiyatlar falan bayağı ucuz. N R G beş yüz Lamborghini falan. Diğer sunucularda falan bir yüz lira ama burası bayağı uygun. Yani alabilirsiniz çok rahat bir şekilde. Bu arada sunucu, sunucuya hepinizi bekliyorum. Ee, birkaç dakika durduk. Polisler falan bayağı rol biliyor cidden. Ee, birazcık Ömer abi beni alana kadar bir rol çevirdik.
Bir Aynen, sadece polislerle çatışmak kolay ama ah, şöyle bir saniye hemen okuyorum size. Neredendi? Birlik onay dur. Ah. Şimdi arkadaşlar kod bir bin, e, ay bir bin diyorum, bir, bir milyon. E, Deagle'ın fiyatı altmış iki milyon olmuş. M P beş beş milyon, Uzi altı milyon, Shotgun sekiz milyon, A K ve M dört donate olarak satış üzerinde mevcut. Kaan arkadaşımızın dediği slash markete girip oradan O C bakiye yükleyip e, on T L isim değişikliği V I P bir alabilirsiniz. İsim değişikliği, pardon karıştırdım. İsim değişikliği alabilirsiniz isminizi değiştirmek istiyorsanız. V I P bir, V I P iki, V I P üç, V I P üçte donate keleş alabilirsiniz arkadaşlar. Karakter slotu da beş T L ucuz galiba. Mercedes G altmış beş var. Ee, onu şu an haritada rastlarsan göstereceğim.
Bak ya.
Nissan G T R var. Onu da göstereceğim.
Oğlum Kaan sen de bir şey demiyorsun ya.
Mercedes G T R'ı onu gösteremem belki.
Kaan.
Mustang'ı gösterebilirim.
Sana diyorum oğlum. Hiçbir şey demiyorum kardeşim.
Maserati'yi gösterebilirim.
Hadi bak.
Lamborghini benim altımda zaten. Ee, N R G beş yüz şu an donate olmuş galiba. O nasıl bir, yani bilirsiniz N R G'yi, hızlı bir motordur. Size şimdi ben o donate arabaları falan göstereyim. Şu an Lamborghini benim altımdaki. Donate skinler var arkadaşlar. Bak Kaan'cım inebilirsin.
Aha, tamam.
Donate skinler şu anda Kaan, Kaan'la benim üzeri gördüğüm, e, üzerinde gördüğünüz kıyafetlerdir arkadaşlar. Bundan galiba daha fazla donate'ler vardı. Dediğim gibi A K ve M dört donate silahıdır. V I P üç aldığınızda gelebilirsiniz. Eğer ki R P'leriniz başarılıysa, yani roleplay'de e, başarılıysanız dediğim gibi R P artı puanlarını alabilirsiniz. E, sabah bende ping var galiba.
Aynen.
Sabahın sunucuya e, sabah sunucuya girdiğinizde eventlere, e, nasıl diyeyim size, e, yarışmalara filan katılabilirsiniz.
Aynen.
Ödüller bir milyon altı yüz bin filan, öyle değişiyor paralar. Ben en azından bir hızlı gideyim de galiba ping giriyor. Arkadaşlar da sıkılmasın orada.
Map'ler var. Özellikle şurada çok beğendiğim bir map var. Kafe map'i var arkadaşlar. Yukarısı teras bir kafe. Şöyle göstereyim. Şuradan görebileceksiniz.
Banka burası mı?
Galiba içeriği...
Sağımız mı?
Evet. Efendim?
Banka burası mı?
Banka. Ee, evet. Burada ben üç milyon indirmiştim. Onun videosu da yakında benim kanalıma gelecek. Baran. Ay Baran. Ya ben niye Baran'a taktım ya? Kaan belki video kanalımın linkini açıklamada koyar. Ee, oradan benim videoda iş, erişebilirsiniz banka soygununa.
Aynen. Aynen.
Onun linkini koyar hatta. Şöyle Kalelilerin mekanına gideyim arkadaşlar. Kaleliler mekanı onaylı bir yurttur. Ee, oraya baskın olmaz. Ee, Ballas klanı da kapanmış. Vagoslar falan var, Latinler. Ya server şu an Amerikan konsept medium olarak. Ee, ileride belki arttığı zaman hard konsept olabilir belki, bilmiyorum fazla. Yani onu Discord adresine gelip e, Walker'la konuşabilirsiniz yani. Gördüğünüz üzere onaylı mekanıdır yazmakta.
Hı hı.
Mekanımızda bir saniye, ben arabaları şöyle bir reseyim.
Evet. Range Rover'lar falan bayağı güzel.
Evet. O size dediğim arkadaşlar Nissan G T R'ı göstereyim. Bakın tamamen şurada duruyor. Ay pingim var birazcık. Kusura bakmayın. Nissan G T R burada. Ee, bunlar arkadaşlar donate değil bu onlar. Ferrari e, dokuz yüz bin miydi altı yüz bin miydi neydi? Ee, zengin galeriden gelip alabilirsiniz. Şimdi Kaan'cığım başka öğrenmek istediğim bir şey var mı?
Şu uyuşturucu olayı falan nasıl oluyor? Ee, o, o-
Oluyor. Şimdi şimdi uyuşturucu o e, I C olarak ben kendim gidip üretiyorum. Adamlarıma falan üretmiyorum. Uyuşturucu baronu bizzat benim. Şöyle bir derleyelim, admin falan izliyorsa. <clears throat> Kusura bakmayın. Ee, uyuşturucu baronu benim arkadaşlar. Kalelerin mekanına F R P yaparak gelip e, uyuşturucu falan alabilirsiniz benden. Başka öğrenmek istediğim bir şey var mı Kaan'cığım?
en çok para veren meslek falan.
En çok
Zaten en çok e, düşünülen şey bu.
En çok ha, doğrudur. Şu an en çok para veren mesleklerden birisi çöpçülüktür. Zaten her serverda e, çöpçülük demode olduğu için fiyatı birazcık yüksek veriliyor. Çöpçülük fiyatı on bindi yanlış duymadıysam kusura bakmayın. Gelip de e, F ikiden rapor atarak admin raporu olarak e, sunucu hakkında bilgi alabilirsiniz. Şu an tam destek veremedim e, için kusura bakmayın. Başka öğrenmek istedim.
Başka yok ya.
Başka yok ya.
<clears throat> İ G S falan mı gidelim?
İ G S falan. Peki istiyorsanız bir rol çevirelim. Bir polislere falan sıkalım. Bakalım ne yapacaklar bak.
Aynen. Aynen.
Bir artistik falan taslayalım.
Aynen.
Zaten uyuşturucu baronuyuz. F R P uygulamaları zorunlu değil ama onlara.
Dur bakalım polisler nerede?
Sunucuda valiye falan e, vali, vali yardımcısına F R P yapmak zorunludur. Bundan haberiniz olsun. Başladık, okey.
Ha, Kaan. İleride memur var.
Efendim. Aynen.
Çaktırma. Galiba çevirme mi yapıyor lan? Ters yola çevirme mi yapılır?
Sanırım.
Saratmıyor.
Ne bileyim.
Oha! Oh! Oğlum buraya geçti lan. O, ana! Yavşak. İyi günler. Çevirme mi yapıyor bu? <laughs> Aha geliyor Kaan, geliyor Kaan.
Harbi geliyor.
<laughs>
Harbi.
Aa, geliyor mu?
Geliyor geliyor. Bak buradan siren sesi geliyor.
Aha sireni geliyor Kaan, Kaan kaç kaç kaç. Dur, aha geliyor.
Harbi geliyor lan.
Gel oğlum, geleceğin varsa göreceğin de var. Gel. Abudu budu budu gel gel gel. <laughs> Bir yardırıyor ama ama sen bana yetişemezsin canım. Yetişti mi o?
Yok yok.
Şimdi siper alıp sıkacağız onu, tamam mı?
Tamam.
Ömer abinin şeklini gör.
<laughs> Gördüm.
<laughs>
<laughs>
Pardon, selamünaleyküm. Hadi görüşürüz.
Oha.
<laughs> Şimdi şurası güvenli bölge, bir dakika.
<laughs> Adam maymun oldu.
Çabuk in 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 in. Emotumu verdim ben. Allah! Oğlum benimki şey değilmiş. Sen sık. Benim sürem var ya, şey taser modundaymış benimki. Sen sık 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 sık. Oğlum benimki taser modundaymış ya. Bu arada polis olunca taser, e, taser modunu kullanırsanız eğer taser'ı sadece bir kez sıkabiliyorsunuz. Öyle sürekli sıkamıyorsunuz. Ayda. Tüh. Gitti vallahi. Dur şöyle bir tane mermisini silelim şunu. İndi mi? Yok.
Yok.
Aa, amına kodum çocuğu. Gidecek o. Oğlum arkamdan niye sıkıyorsun lan? Gel gel am. Olan çok şeyi var. Ballı ya. Allah, arabaya gelmesin bak ha. Kaan yürü yürü yürü. Aha!
Gittim ben, ben, <laughs> ben gittim. Ben gittim, ben gittim, ben gittim.
Oğlum vur bravo.
Oğlum vur bravo.
Dur bakayım.
Ha, oğlum beni bandajla, beni bandajla, gel gel. Sen tek başına oynaşma. Aha! Öldün sandım, aklım gitti. Gel gel sataşma. Beni bandajla.
Nasıl yapacağız? Komutu ne?
Oğlum şahsı bandajlar işte. Rol bilmiyorum manyak. Tamam. Bandajlar ha tamam.
<laughs>
Dur.
Hayda ulan tam da
Bu arada yaralı bug'ı var. Yaralı bug'ı var ha. Uy uy. Benim gibi namussuz olma oğlum sen de.
yavaş bir şekilde.
Neredesiniz lan siz?
Orada ya.
<laughs> Vay anasını avradını ya. Yukarıda mısınız yoksa?
Aynen aynen.
Allah!
Ay, ay.
Aa! Kaç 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 kaç. Aa, kaç kaç kaç.
Abi ya.
Ah.
Clear.
Aa! Dur dur. Amına siktiğime geliyorum iyi bak.
Aha.
Dur yerdesin yerdesin. Yaradan sürükleniyorum. <laughs>
<laughs> Allah'ım ya.
Ah.
Oğlum aynen ne ya? B B'den yazarsın Allah için. Polisler birazcık sıkıntılı.
Mantıklı.
Ama doğru, ben bununla yapmadım lan. Şu Lucifer'le yaptım. Dur bir dakika. Silah elime alamıyorum, bir dakika.
Silah yer, yer yat yat sen yat. Sen yat.
Slash fav.
Sen yat ben geleyim.
Ay dur. Sesi değildi doğru ya bu. Hayır. Sen göreceksin officer. Officer.
Seni uyuşturucuya vuracağım.
Yeleğimi aldım geliyorum.
İyiyim. Dur lan yazamadım. İyiyim.
Palavra yapma lan.
Sudaşto şahıs sağ omzundan vurulmuştur.
Yavşak.
Ya da yok ya. Ee, belki. Arkadaşlar şu sunucu gerçekten çok güzel. Oha! Oğlum manyak bu adam ya. Harbi deli diyorum bak. Şşt lan.
<laughs> İkiniz öldünüz, hadi görüşürüz. <laughs> Fal çekin lan ikiniz de. <laughs> Bakayım dur ne yapıyorlar.
<laughs> Ya ulan Ömer abi. <clears throat> Hayda.
Fal çekin lan. <laughs>
<laughs> Deli bu adam ya. Allah arkadaşlar zaten.
Bibi. <laughs> Amına koydum oğlum, şimdi kafasına bir patlatacağım şunu. Neyse. Tamam hadi arkadaşlar görüşmek üzere. İkisini de patlattım. What fucking man shit myself. Kaleli ailesinin adımları vardır. Gelmeyi unutmayın. Bekliyorum herkesi. Server'ın I P'si ve Discord adresi açıklama kısmına. Hadi herkese görüşürüz. Bir dakika. bir, bir, iki, see you.